Renkli Nakışlar YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz videoların altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına basıp abone olup yandaki zil bildirimini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup destek olursanız sevinirim. Bugün sizlere yine iki şişle örülen çok güzel bir patik modeli anlattım. Patiğimiz haroşa ve düz örgüden oluşuyor. Patiğimizin ön kısmı düz örgü. Kenarları haroşa örgüden oluşuyor arkadaşlar. Dikişli bir patik modeli. Alt kısmı dikişli. Şu şekilde. Patiğimiz otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için uygundur. Daha büyük veya daha küçük ayaklar için ilmek sayılarınızı, kenardaki ilmek sayılarınızı eksiltip arttırabilirsiniz. Patiğimiz şu şekilde tek parçadan oluşuyor arkadaşlar. Ben size bunu göstermek istedim. Şöyle tek parçadan oluşuyor. En sonunda patiğimizi bitirdikten sonra alt kısmını şu şekilde dikeceğiz ve patiğimizi bitirmiş olacağız. Patiğimize ben şu şekilde arkadaşlar patiklik ip kullandım. Ee, bir tane de beyaz renk ip kullandım arkadaşlar. Beyaz renk ipimizde renk geçişlerini yaptım. İsterseniz hiç kullanmaya da bilirsiniz. Beyaz renk ip ya da farklı bir renk ip kullanmaya da bilirsiniz. üç numaralı misinalı şişle ördüm. Ben üç numara olan herhangi bir şiş de olabilir. Şöyle dikmek için iğnem var ve boncuğum var arkadaşlar. Boncuğumuzu ipimize, modelimize başlamadan önce geçireceğiz. Bunu belirtmek istiyorum sizlere. Patiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hep birlikte patiğimizin yapılışına geçelim ve birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi patiğimize ilk ilmek atarak başlayacağız. elli dört tane ilmeğimi atacağım arkadaşlar. Şu şekilde atacağım ilmek sayısı kadar böyle göz kararı bir ip bıraktım. Şimdi ilmeklerimizi atmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde atıyorum. Göstermek istedim başlangıç şeklini şu şekilde. Önce baş parmağımdan şişimi, daha sonra diğer parmağımdan bu şekilde çıkartıyorum. Böyle yavaşça da göstereyim. Bu şekilde veya da farklı sizin bildiğiniz farklı teknikte de varsa ilmek atma şekli birkaç tane var arkadaşlar. Böyle toplam elli dört tane ilmek olana kadar devam edelim ve hep birlikte örgümüze yapalım. Evet arkadaşlar, toplam elli dört tane ilmeğimi atıyorum. İpimi koparttım. Buraya bir tane şu şekilde düğüm atalım ki ilmeklerimiz çıkmasın. Şöyle şişimde toplam elli dört tane ilmeğim var. Modelimizi haroşa ile başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi patiğimizin ilk bu kısmını yapacağız. Bu kısmını da yaparken şu şekilde göstereyim ben sizlere.
Haroşa örgüden yapıyoruz arkadaşlar. Ben haroşalarımı önden ve arkadan düz örerek yapıyorum. Siz isterseniz önden ve arkadan ters örerek de haroşalarınızı yapabilirsiniz. İlk patiğimizin bu kısmından başlıyoruz. İki sıra bu renk ipimizle haroşa öreceğiz. Şimdi haroşalarımızı dediğim gibi düz örüyorum. Sıranın sonuna kadar şu şekilde yakından da göstereyim. Sıranın sonuna kadar düz öreceğiz. Ben düz örgülerimi bu şekilde yapıyorum. Sıranın sonuna kadar düz örerek gelelim. Sıramızın sonuna kadar geldik arkadaşlar. Bakın son bir tane ilmeğim kala ipimi öne alıyorum ve son ilmeğimi örmeden diğer şişime aktardım. Ve örgümüzün ön yüzünde bir sıra sıranın sonuna kadar düz örerek geldik. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Şu şekilde göstereyim. Arka yüzünde de yine düz örgü yaparak sıramızın sonuna kadar geleceğiz ve bir sıra haroşamız oluşmuş olacak. Şimdi yine sıramızın sonuna kadar şu şekilde düz örgü yaparak örelim. Sıramızı tamamladığımızda bir diş haroşamız olmuş olacak. Bakın arkadaşlar, şu şekilde sıramızı tamamladığımızda önden şöyle bir görüntü olacak. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Bir diş haroşamız olmuş oluyor bu şekilde. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Bir diş haroşamız olacak. Yine sıramızın ön yüzüne geçtiğimizde bir sıra önden bir sıra da arkadan örelim. Toplam iki diş haroşamız olacak ve üçüncü sıramızı beyaz renkle yapacağız. Beyaz geçişini ben sizlere göstereceğim. Hep birlikte iki sıra olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, iki sıra haroşamız oldu. Şu şekilde beyaz renk ipimi bağladım. İsterseniz bağ, e, renk geçişi yapmayabilirsiniz. Yine aynı ipinizle devam edebilirsiniz. Kısaca burayı da sizlere göstereceğim. Haroşa örgü önden ve arkadan düz olduğu için e, sürekli birbirini tekrarlıyor arkadaşlar. Bu detayı da göstereceğim sizlere. Şu şekilde diğer renk ipimiz duruyor. Beyaz renk ipime geçiyorum. Beyaz renk ipimle de bir sıra haroşa olacak arkadaşlar. Yani bir sıra önden düz, arkadan da düz ördüğümüzde bir sıra haroşamız olmuş olacak beyaz renk ipimizle. Sonra beyaz renk ipimizi kopartacağız. Bu ipimizle devam edeceğiz. İki sıra daha bu ipimizle e, haroşa olana kadar öreceğiz. Yani buradaki gibi iki sıra daha öreceğiz. Beyazdan bir sıra olduktan sonra toplam beş sıra olmuş oluyor haroşamız. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Şimdi beyaz renk ipimizle önden düz, arkadan düz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, arkadan da düz ördüm. Bakın bir sıra haroşamız olmuş oldu. Beyaz ipimi kopardım. Şimdi bu renk ipimizle yine ana renk ipimizle iki sıra daha haroşa yapıyoruz. Toplam haroşamız bakın arkadaşlar şu anda üç sıra oldu. iki sıra daha yapıyoruz. Toplam beş sıra olana kadar devam ediyoruz. altıncı sıramızda model kuracağız arkadaşlar. Bu şekilde yine önden ve arkadan düz örerek iki sıra daha haroşa oluşturalım ve beşinci sıramızı tamamlayalım. altıncı sırada modelimizin kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi beş sıra haroşamız oluştu. Şu şekilde göstereyim. bir iki sıra yaptıktan sonra üçüncü sıramızı beyaz yaptım. Renk geçişi yaptım. dördüncü ve beşinci sıramızı ördüm. Toplam beş sıra haroşamız oldu. Şimdi modelimizin kuruluşuna geçeceğiz arkadaşlar. Modelimiz de şu şekilde. yirmi iki tane ilmeğimi örüyorum. yirmi iki tane ilmeğim haroşa. iki, üç düz örüyorum ben. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki tane ilmeğimi ördüm. Bakın arkadaşlar, yirmi iki tane ilmeğimi ördükten sonra bakın bir tane arttırdım. Doladım yani. bir, iki tane ilmeğimi örüyorum. Bak arttırdıktan sonra iki tane ilmeğimizi örüyoruz. Bak bu iki ilmeğimiz bu kısım arkadaşlar. Sabit kalacak bunlar. iki tane ilmeğimi ördüm. Yine bir tane arttırdım. Bu aradaki boncuk kurduğum yer altı ilmekten oluşuyor. iki tane ilmeğimi ördüm. Bir tane arttırdım. altı tane ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi ördüm. Bir arttırdım. bir, iki tane ilmeğimi ördüm. Yine bir tane arttırdım. Bakın arkadaşlar bu köşede iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane ilmeğim var. yirmi iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Haroşa yapıyorum. Sıranın sonuna kadar geliyoruz.
Sonra bir ilmek kalınca ben her sıramda aynı yapıyorum. Son ilmeklerimi örmeden alıyorum. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Örmeden aldım ve ilmeğimi şişime geçirdim. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Arka yüzünde kenardaki yirmi iki tane ilmeğimi örüyorum. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane ilmeğimi ördüm. Bakın arkadaşlar yirmi iki tane ilmeğimi haroşa örüyorum. Videoyu kapatmadım size göstermek için her detayını. yirmi iki tane ilmeğimi ördüm. Bakın bu ilmeğimi de haroşa örüyorum. Aradaki iki tane sabit kalan ilmeğimiz de haroşa. Şöyle iki tane ilmeğimi de düz ördüm yine. Bakın burada bir tane arttırmam var. Yani bu altı tane ilmeğin olduğu yerde arttırmamıza geldik. Bakın arkadaşlar şurada daha net göstereceğim sizlere. Bakın örgümüzün arka yüzünde bu arttırdığımız ilmeği düz örüyoruz ki şu kısmın, patiğimizin bu kısımları, bakın boncuk sağdan ve soldaki kısımlarımız düz örgü olsun diye. Yine arttırdığım yeri bakın arkadaşlar buradaki arttırmamı ipimi arkaya alıyorum ve tersten örüyorum. Ki örgümün arka tarafından tersten örüyorum, ön tarafından düz örgü yapıyoruz bu arttırdığımız kısımları. Arada altı tane ilmeğimiz olduğu yere geldik. Bakın arkadaşlar iki, dört, altı tane ilmeğim var. İlk ilmeğimi ördüm. Arttırdığım ilmeği tersten örüyorum. İpimi öne aldım. İlk ilmeğimi örüyorum. Haroşa örüyoruz yine bu kısım arkadaşlar. İlmeğimi ördüm. Bakın boncuklarımı zaten önceden ipime geçirmiştim. Bir tane boncuğumu bu şekilde aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Yine boncuğumu alıyorum. İlmeklerimi atmadan önce boncuğumu bakın şu şekilde dibine kadar getiriyorum. Attım, iki tane boncuk koymuş oldum. Şimdi üçüncü ilmeğimi örüyorum. Boncuklu. Ördüm. Ve bir tane daha boncuk koyuyoruz. Dört tane boncuk koyuyorum arkadaşlar modelde. Bu şekilde bir tane daha boncuğumu koydum ve dört tane boncuk koymuş oldum. Bakın arttırma yaptığım ilmeği, boncuklarım yanındaki arttırma yaptığım ilmeği tersten ördüm. Bir tane ördüm. İkinciye boncuk koydum. Üçüncüye boncuk koydum. Dördüncüye koydum. Beşinciye boncuk koydum. Altıncı ilmeğimi yine haroşa örüyorum.
Boncuk koyduğumuz modelin yanındaki arttırmamı tersten örüyorum. Ve geriye kalan tüm ilmeklerimi haroşa örüyorum. Sıranın sonuna kadar haroşa örelim. Sıranın sonuna kadar gelelim. Patiğimizin ön yüzünde yine bu ilmeklerimizi haroşa örelim. Bu model kurduğumuz yere kadar, arttırmaya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar geldim. Sizlere göstermek istedim kafanız karışmasın diye. Birlikte örelim yine bu kısmı. Şimdi bir önceki sırada yirmi iki tane örmüştüm arkadaşlar. Bu sıramızda yirmi üç tane öreceğim. Çünkü bir tane arttırmış oldum. Bakın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bakın arkadaşlar, önceki sırada yirmi iki tane örmüştüm. Burasını yine haroşa örüyoruz. Burayı karıştırmayın. yirmi iki. Bir önceki sırada bir tane arttırmıştım. O arttırdığım ilmeği de örüyorum. yirmi üç tane ördüm. Bakın arttırdığımız yere gelince böyle bir delikli kısım oluşuyor. Burayı karıştırmayın. Bu ortadaki iki tane ilmeğimiz sabit kalıyor. Şimdi yirmi üç tane ördüm. Bir tane arttırdım. Aradaki iki tane sabit ilmeğimi haroşa örüyorum yine. Düz örgü yapıyorum. Bir tane arttırdım. Bakın arkadaşlar, modelimizin yanındaki arttırmalarımız hep düz örgü olacak. Önden düz, arkadan ters örüyoruz. Buradaki arttırmaları şaşırtmayın. Bakın. Tekrardan söylüyorum. Bu model kurduğumuz, yani boncuk kurduğumuz taraftaki arttırmalarımız hem bu taraftan hem de bu taraftaki arttırmalarımız düz örgü oluyor. Bu taraftaki arttırmalarımız ise haroşa oluyor. Şimdi iki tane ilmeğimi ördüm. Bir tane arttırdım. Kenardaki diğer ilmeğimi örüyorum. Aradaki ilmeklerimizi örüyoruz yine. Bir önceki sıradaki arttırmamı örüyorum. Bakın. Sonra bir tane arttırdım. İki tane ilmeğimin olduğu yere geldim. İki ilmeğimi örüyorum. Bir kez arttırıyorum. Buradaki yirmi üç tane ilmeğimizi haroşa örüyoruz arkadaşlar. Örgümüzün arkasına geçelim. Yine bu yirmi üç ilmeğimizi haroşa örüp bu arttırmanın olduğu yere kadar gelelim. Evet arkadaşlar, örgümüzün arka yüzüne geçtik. Örgümüzün arka yüzünde de yirmi üç tane ilmeğimizi haroşa ördükten sonra arttırmamıza geldik. Arkadaşlar şu şekilde göstereceğim sizlere.
Örgümüzün arka yüzünde örürken yirmi üç tane haroşamı ördüm. Arttırdığım ilmeği de örüyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi de haroşa örüyorum. Bakın arkadaşlar, burada altı tane ilmek üzerine model kurmuştum. Önceden bir tane arttırma yapmıştım. Şimdi yine iki tane ilmeğimi burada ortadaki sabit iki ilmeğimi haroşa ördükten sonra ipimi arkaya alıyorum. Bu kısma dikkat edin arkadaşlar. Burası düz örgü olacak çünkü bu taraftaki arttırmalarımız. İlk arttırdığımı örüyorum. Bir önceki sırada arttırdığım ilmeği de yine tersten örüyorum. İki tane ördüm. Aradaki bu altı tane ilmeğe geldik. Yani boncuk koyduğumuz modeldeki ilmeğe geldik. Baştaki ilmeğimize haroşa örüyorum. İkinci ilmeğime şöyle boncuklarımı yaklaştırayım arkadaşlar. İlk ilmeğimi haroşa ördüm altı ilmekten. İkinci ilmeğime şu şekilde boncuk koydum. Bir sonraki ilmeğime de boncuk koyuyorum. Ard arda dört tane boncuk koyacağız ilmeklerimize. Şu şekilde bakın, boncukları bu şekilde yaklaştırıyorum ve ilmeğimi örüyorum. Düz örgü yapıyorum ben arkadaşlar haroşalarımı. Ve son kez bir tane daha boncuk koyacağım. Bu beşinci ilmeğimiz oluyor boncuk koyduğum ilmek. Kenardaki altı, e, altıncı ilmeğimde yine haroşa örüyorum. Bakın altı tane ilmek üzerine yine modelimizi kurmuş olduk. İpimi arkaya örüyorum. Bu taraftaki arttırmamı bir önceki sıradaki arttırmamı tersten örüyorum. Bakın yine arttırdığım ilmek var. Bunu da tersten örüyorum. Örgümüzün ön yüzünde zaten haroşalarını düz ördüğüm için düz örgü yapıyoruz. Örgümüzün arka tarafında da bu kenardaki arttırmalarımızı düz örüyoruz arkadaşlar. Bakın altı ilmeğin sağındaki ve solundaki arttırmaları örgümüzün arka tarafına tersten örüyoruz. Çünkü örgümüzün ön tarafında da şu şekilde bakın altı tane ilmeğimizin kenarındaki ilmeklerimiz, bakın arttırdığımız ilmekler düz örgü. Modelimizin bu aradaki iki ilmeğimizin sabit olduğu modelimizin yanındaki arttırdığımız kısımlar, bu kısımlarda haroşa oluyor. O yüzden şimdi arttırdığım ilmeği de tersten ördüm ve ipimi öne aldım. Bu aradaki iki tane ilmeğim her zaman haroşa oluyor. Ve örgümüzün bu tarafındaki arttırdığım ilmeklerimizde yine haroşa örüp sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Sadece arka tarafta bu düz ilmek, yani tersten öreceğimiz ilmekleri unutmayalım. Çünkü ön tarafta düz örgü olacak onlar. Gerisi kolay. Şimdi örgünün ön tarafında size detaylı bir şekilde bir kere daha anlatayım.
Ve aynı şekilde modelimize devam edeceğiz. İkinci boncuk sıramızı yaptık. Bu şekilde on dört sıra yapacağız. on dört sıra boncuğumuz olacak. Şimdi tüm ilmeklerim haraşo ördüm. Kenardaki ilmeklerimi örgümüzün ön yüzüne geçtik. Bakın arkadaşlar, dört tane boncuğum yine aynı sıra üzerinde oldum. Şimdi şöyle anlatayım. Sıramıza şu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. yirmi iki ilmekle başladık. Bir tane arttırdık. yirmi üç ilmek oldu. Bir önceki sıramızda bir tane de arttırdık. yirmi dört ilmek oldu. Yani şu kısımda ilmeklerimizi örüyoruz. Arttırdığımız ilmeği de örüyoruz. Her sırada bir tane ilmek arttırmış oluyoruz. Arttırma kısmına gelince bakın zaten şurada size basit bir şekilde göstereyim. Bu iki tane ilmeğimiz her zaman sabit. İlmeklerimizi örüyoruz komple. Bu iki ilmeğe gelince burada bir arttırma yapıyorum. İki tane ilmeğimi örüyorum. Bir arttırma da bu tarafında yapıyorum. Buradaki ilmeklerimi örüyorum. Bakın boncuğumuzun olduğu kısımda altı tane ilmeğim var arkadaşlar. Şu şekilde altı tane ilmeğimi örüyorum. İlmeklerimi ördükten sonra buradaki arttırmama geliyorum. Bu kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. Arttırmama gelince şu iki tane ilmeğim zaten sabitti. Bu iki ilmeğimin burasına gelince bir bu tarafından bir bu tarafından arttırıyorum arkadaşlar. Ve kenardaki haroşalarımızı örüyoruz. Modelimizin arka yüzüne geçtiğimizde de arttırdığımız ilmeğe kadar yine haroşa örüyoruz. Bakın örgümüzün arka yüzünde de bu iki tane ilmeğimiz sabit ilmeğimizdi. Burasına kadar haroşa örüyorum. Bu iki ilmeğimi de her zaman haroşa örüyorum. Buradaki arttırmaya gelince ipimi tersten alıyorum ve bu arttırmalarımızı ve kenarındaki önceki arttırdığımız ilmekleri de tersten örüyorum. Bu altı tane ilmek olan yere geldiğimizde ilk ilmeğimi boncuk koymadan örüyorum. İkinci ilmeğimi, üçüncü ilmeğimi, dördüncü ilmeğimi, beşinci ilmeğimi, her ilmeğime bir tane boncuk koyuyoruz arkadaşlar. Toplam dört boncuğumuz olacak. Kenardaki ilmeğimi yine haroşa örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Arttırdığım ilmekleri, bir önceki sıradaki arttırdığım ilmekleri ve burada iki tane aradaki sabit ilmeğe gelene kadar ilmeklerimizi tersten örüyoruz. Bu iki ilmeğime gelince yine haroşa örgüye geçiyorum. Bu şekilde devam edelim. Şöyle de patikte de göstereyim ben sizlere yakından. Bu taraftaki arttırmalarımız haroşa oluyor. Bakın arkadaşlar. Bu iki ilmeğimizin bu tarafındaki boncuk tarafındaki arttırmalarımızda bakın. Boncuk tarafındaki arttırmalarımızda düz örgü olacak. Önden düz, arkadan ters öreceğiz bu arttırmamız. Bu şekilde devam edelim. İki sıra haroşam oldu. İki sıra boncuğumuz oldu bu şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sıra boncuk olana kadar devam ediyoruz. Bu delikli kısımda on dört sıra oluyor zaten. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi on dört sıra haroş, on dört tane boncuğumuz oluştu. Şu şekilde on dört sıramız oluştu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört sıra oluştuktan sonra şimdi patiğimizin bu kısmına geçiyoruz. Yani haroşa kısmına geçiyoruz artık. Arttırma, eksiltme yapmıyoruz. Bu kadar oldu, arttırmamız buraya kadardı. Şimdi yine sekiz sıra haroşa yapacağız arkadaşlar. sekiz sıra haroşa olana kadar öreceğiz ama yine ben üçüncü sırasında beyaz renk ipimle bir sıra haroşa yaptım. üçüncü sırasını beyaz yaptım. Diğerlerinin hepsini yine aynı renk yaptım. O yüzden şimdi önden ve arkadan düz örerek yine haroşalarımızı yapacağız arkadaşlar. Buradaki gösterdiğim gibi iki sıra haroşa ördükten sonra üçüncü sıramızı beyaz yapacağız. Sonra üstüne beş sıra da öreceğiz. Haroşa olacak. beş sıra haroşa da olunca toplam sekiz sıra haroşamız olmuş olacak arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. İsterseniz üçüncü sırayı beyaz yapmadan da şuradaki gibi üçüncü sırayı beyaz yapmadan da düz örebilirsiniz. Yani önden ve arkadan düz örerek sekiz sıra haroşa oluşturalım. Evet arkadaşlar, sekiz sıra haroşamız oluştu. Şu şekilde sizlere göstereyim. Modelimizi kurduktan sonra on dört sıra boncuğumuz oluştuktan sonra sekiz sıra haroşamız oluştu. Haroşalarımı önden ve arkadan düz örerek yaptım. Üçüncü sırasında sadece bir renk geçişi yaptım. Beyaz ipimle bir sıra haroşa yaptım. Tekrardan diğer renk ipimi bağlayarak devam ettim. Şimdi patiğimizin burada bitimini göstereceğim sizlere. Şimdi bütün ilmeklerimizi keseceğiz ve dikiş aşamasına gelip patiğimizi sonlandıracağız. Şimdi şöyle iki ilmeğimi alıyorum. İkisini bir kestim. Buradaki tek ilmeğimi diğer şişime aktarıyorum. İki ilmeğimi bir aldım ve ikisini bir kestim. Tek kalan ilmeğimi diğer şişime aktarıyorum. Şu bir dakika. Şu şekilde iki tane ilmeğimi bir aldım, kestim. Tek kalan ilmeğimi diğer şişime aktarıyorum. İki ilmeğimi bir aldım. Bakın iki tane ilmeği bir alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Tek kalan ilmeğimi yine diğer şişime aktarıyorum. Bu ilmeğimle bu ilmeğimi, yani iki tane ilmeğimi birlikte örüyorum. Bu şekilde bakın kesmemiz oluyor. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar kesip gelelim ve dikim aşamasına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, kesme işlemini bitirdim patiğimizin. Bu şekilde kestik patiğimizi. Şimdi patiğimizi dikim aşamasına geçeceğiz. Dikim aşamasını şu şekilde arkadaşlar, şöyle alt kısmında ve topuk kısmında bir dikişimiz var. Bunu yaparken de şu şekilde iğnemi hazırladım ben arkadaşlar.
Şöyle göstereyim sizlere. Patiğimizin burası ön tarafı. Ben arka taraftan, iç taraftan yani tersinden dikeceğim. Şu şekilde patiğimizi ters tarafını çeviriyoruz. Patiğimizi şu şekilde eşitliyoruz arkadaşlar. Birbirine denk gelecek şekilde şöyle düzgün bir şekilde düzeltelim ve eşitleyelim. Şu şekilde iğnemin ucunu düğümlemedim arkadaşlar. Düğüm yok iğnemin ucunda. İpimi düğüm yapmadım. Şöyle şu kısımda bir büzme yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, karşılıklı almıyorum arkadaşlar. Şu şekilde patiğimizi şimdi göstereceğim sizlere. Şöyle bakın arkadaşlar, karşılıklı almadım. Şöyle şu kısımdan şu ipimi geçirdim. Şu şekilde sıkılayalım. Burası çünkü sivri olsun istemiyorum ben. Buraya bir tane böyle sıkıca bir düğüm atalım. İğnemi tekrardan alıyorum. Şu kısmı arkadaşlar bir iki defa git gel yapalım. Şu şekilde bir iki defa git gel yaptım. Bakın arkadaşlar, size göstereyim. Bakın şu şekilde sivri değil de oval olması için yaptım. Şimdi hep birlikte patiğimizi şöyle karşılıklı ilmeklerimiz birbirine denk gelecek şekilde arkadaşlar, bakın bu şekilde karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde bu şekilde şunu da içinden yürüteyim. Şöyle karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde bütün patiğimizin etrafını dikip patiğimizi bitirelim arkadaşlar. Şöyle ipi çekeyim isterseniz görmeniz için yakından tekrardan göstereyim. Bakın bir buradan bir de tam karşısındaki ilmekten e, iğnemi geçiyorum, şu şekilde dikiyorum. Bu şekilde birbirine denk gelsin ki örgümüz yamuk olmasın. Dikişi yamuk şekilde olmasın. Şöyle bütün etrafını dolanılıp gelelim. Evet arkadaşlar, patiğimizin dikiş aşaması da bitti. Bu şekilde patiğimizi manken ayağıma da geçirdim görebilmeniz için. Umarım sizin için faydalı ve güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.